Merhabalar arkadaşlar, Enfes Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir katlama tarifim var. Yapımı da oldukça kolay, merdane ve oklava kullanmadan direkt elimle açtım. Sizleri hiç yormayacak, mutlaka denenmesi gereken muhteşem bir katlama oldu. Hadi buyurun dilerseniz hemen yapımına geçelim. İlk olarak yoğurma kabına 2,5 su bardağı ılık su, birer tatlı kaşığı kuru maya, tuz, toz şeker ve 1 su bardağı mısır ununu alıyorum. Eklediğim malzemeler birbirine geçip maya eriyene dek şöyle elimle karıştırıyorum. Hemen sonrasında 5,5 su bardağı unu 2 seferde ekleyip hamuru toparlıyorum. Özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar, kullanacağınız su sıcaklığı kesinlikle elimizi yakmayacak ılıklıkta olması gerekiyor. Aksi takdirde mayayı pişirir, hamur özsüz olur. Bunu da açarken kesinlikle açamazsınız. Hamur toparlanınca yoğurma kabından çıkartıp masada bu şekilde özleşmesi için 1-2 dakika daha yoğuruyorum. Kolay açılması için temiz bir buzdolabı poşetine koyup üzerini de örtüyorum. 20 dakika boyunca bu şekilde bekletiyorum. Poşete koymamın sebebi beklerken hava aldırmadığı için hamur elastikleşiyor. Bu da benim kolay açmamı sağlayacak. 20 dakikanın sonunda hamuru poşetten çıkartıp elimi sıvı yağ ile yağlıyorum. Ve 9 eşit beze yapıyorum. Sonra bezelerin üzerini de yağlıyorum. Gene temiz bir poşet ile örtüp bir 5 dakikada bezeleri bekletiyorum.
Sıra geldi açma işlemine. İlk olarak masayı bolca yağlıyorum ve ilk yaptığım bezeyi alıp açmaya başlıyorum. Elimle üzerinden hafif hafif bastırıp kaydırarak açtırıyorum. Tabii kolay açılmasını sağlaması için ara ara sıvı yağ sürüyorum. Açabildiğim büyüklükte dikdörtgen bir yufka açacağım. Bu şekilde yufkamı açınca üzerine mısır unu serpip kısa tarafından tutarak katlıyorum. Sonra diğer tarafını da onun üzerine katlıyorum ve her katladığım katların üzerine sıvı yağ ile mısır unu serpiyorum. Gördüğünüz gibi 4 sefer üst üste gelip kare olacak şekilde katladım. Ve bir kenara dinlenmesi için bırakıyorum. Diğer bezeleri de aynı işlemi uygulayıp tamamını açıp katlıyorum. Katlama işlemi bitince üzerlerinden tekrar bastırıp tavaya sığacak şekilde büyütüyorum. Ve sonra pişirmeye geçeceğim.
Ocağı orta ateşten biraz fazla olacak şekilde ayarladım ve tavayı ısıttım. 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküp fırça ile her yerine sürüyorum. Sonra katlamayı bırakıp kızarmasını bekliyorum. Böyle üzeri göz göz olup bir tarafı kızarınca üzerine fırça ile yağ sürüp diğer tarafını döndürüyorum. Ve iki tarafında nar gibi kızarınca alıyorum. Gene yağ sürüp yerine diğer katlamaları bırakıp aynı işlemi uygulayarak kızartıp pişiriyorum. Ara ara bu şekilde döndürüp daha güzel kızarmasını sağlıyorum. Zaten hemencecik kızarıp pişiyor. Ve hepsini kızartınca sıcak sıcak servis yapabiliriz. Böylesine tel tel ayrılan bu enfes katlamayı sizler de mutlaka deneyin. Ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.